Türkiye Epidemiyoloji Çalışması, Türkiye'de yer alan yüz altmış iki tane çocuk psikiyatristinin birlikte herhangi bir maddi destek olmadan ya gerçekleştirdiği bir çalışmadır. Bilindiği gibi e, koruyucu hekimlik tıpta en önemli e, basamaklardan birisidir ve epidemiyoloji çalışmaları da e, koruyucu hekimliğin ilk basamağıdır. Bu çalışmayla gelecekte Türkiye'de çocuk ruh sağlığının nasıl şekilleneceği ve nasıl koruma politikalarının izleneceğine ilk adımı atmış olduk. beş buçuk milyon çocuk içerisinden e, rastgele örneklemle seçilen beş bin sekiz yüz otuz çocukla, her bir çocukla yaklaşık iki saat süren görüşmelerle e, tanı koyma prosedürlerini gerçekleştirdik ve sonuçta Türkiye'de tanı koyulan ve tedavi gerektirilen çocuk oranının, ilkokul çocuğu oranının yüzde on yedi nokta bir olduğu, e, ve en sık görülen hastalığın dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu olduğu ve bunu anksiyete bozukluklarının izlediği görülmüştür.